Herkese bugün iyi günler. Merhabalar. Bugün işimize bu sabah erişte yapmakla başlayacağız arkadaşlar. Burada on kilo unumuz var. yedi yüz elli gram tuzun yarısını attım. Onu attıktan sonra şey yaptım. on beş on altı yumurtamız var. iki paket iki kilo sütümüz var. Aldığı kadar da şimdi su koyacağız. Şimdi yumurtalarımızı kırmakla başlıyoruz.
Ne kadar un anne?
on kilo un. on kilo una.
on kiloya un.
on beş on altı yumurta.
Hı.
iki tane iki kilo süt.
üç yüz elli gram falan tuz.
Hı hı.
Aldığı kadar da su.
Ben kendime yaptım on kilodan. Onu hazırladım. Kün, künde yaptım. Onun kündesi yumuşanana kadar. Şimdi bu da eltimindi. Eltime için yapacağım. Sonra hepimiz birlikte toplanacağız. Keseceğiz. Şimdi sütlerimizi toplayalım.
Sütü de yumurtanın üzerine mi ekliyorsun?
Fark etmiyor. İster oraya ama burada ben hep toplu yapıyorum. Herkese tavsiye ederim. Çok güzel oluyor. Yemesi de güzel. Yapması da çok zevkli.
Aynen, ben çok seviyorum valla.
Bizim bizim Kars usulü. Bunu patatesli de yapabilirsin. Yeşil mercimekten de yapabilirsin. Pirinçle de yapabilirsin. Sade de yapabilirsin. Yani hangi ne yapabilirsin ona yakışıyor yani. Çok güzel oluyor.
Ben yeşil mercimekli çok seviyorum erişteyi.
Ama bayağı çok sert oluyor. Yorucu oluyor yani. Su alacak şimdi de. Sen yine oradan biraz su.
En azı bunu iki saat, bir buçuk saat hasıl veriyor, verir yani. En azı bir, bir buçuk saat, iki saate yakın. Bu hamur bu kıvama alıncaya kadar yoğuruyoruz.
Yoğuruyoruz.
Bir buçuk saat.
Çok güzel olmuş ama bu.
Bir buçuk saat ham, hamur kendiliğine köpüş köpüş olur.
Hmm. Bunun daha çok var. Baksana.
Bunun en azı bir buçuk saat yoğrulması var lazım. Tam kırk dakika oldu yoğuralı. Daha hamur özleşmedi. Hele bir kırk dakika yine yoğrulacak ki ancak kendine gele.
Kendine gelsin.
Ama bayağı toplamış. Bakın arkadaşlar.
Evet.
Ama çok zor bunu yoğurmak. O kadar sert bir hamuru var ki vallahi.
Erişte hamuru yani kendini toplayana kadar yoğurması gerekiyor.
Sert ya.
En fazla böyle,
Çok zor yani. Bunu böyle gün iki yemeklik falan yapacaksın ya. Böyle çok yaptım mı adamın eli kolu mahvolur.
evet. Bir saat
Tamam.
Top gibi baksana.
daha yoğurlar bu yani ki.
Gel birlikte.
Olmamış daha.
İki saat kadar buna hasıl yaptık, yoğurduk. Şimdi hem bak göz göz olmuş. Kendine geldi hamur. Şimdi işlem, işlemleri yapıyoruz.
Bayağı güzel hamur oldu ama.
Künde yapacak şimdi. Ondan sonra da götürüp çekecek.
Ama çok yorucu bir şey yani. Öyle kolay bir şey değil yani.
Çok.
Sert ya hamuru falan.
Evet.
İnsan çok yoruyor ya.
Sert olmasa bu kadar yorulmaz da insan. Sert olduğu zaman çok yoruluyor.
Daha ben sabahtan yerde kalaram kesin. İki yap, biraz çok çok kalkma. On iki tane. Harika bir hamur olmuş. Hamurlarımızı da bitirdik şimdi. Şimdi hamurlarımızı alacak. Eltimgilin kapıya gidecek. Orada dışarıda ip gelecek. Orada kesip tökecek dışarıya. Gerisi devamını izlersiniz inşallah.
Oo, altın kızlar yapmış bile. Şimdi makinede nasıl çekildiğini falan göstereceğim ama yetişir mi? Yapmışlar biraz.
Bunu aç.
Evet. Erişte kesmeye başlamış annemler.
Evet.
Ben evi falan topladım. Öyle geldim. Annem burada açma görevini almış. Ne kadar açıyorsun anne burada? Bayağı.
Hayır, bayağı açıram. Merdanəliyirəm. Sonra da okula birdən əlimdən gəldiyi qədər incəldirəm. Sonra da makinenin merdanəsindən veriyoruz. Ondan sonra kesiyoruz.
Kesiyor bıçakla bölüyor. Ondan sonra da Hüseyin yengem de oradan makineden geçiriyor.
Evet.
Tel tel makarna yapıyor. Lema yengemle son <laughs> yengem de asıp kurutma işleminde. Şimdi Hüseyin yengemin yanına gidelim.
Sen kesende buraya gelirsin.
Hı? Ne zaman keseceksin sen onu?
Bunu, bunu keseceğim de aynı keseceğim. Evet.
Aygün su getirmediniz mi?
Ay Zeynep getirmedi mi su?
Su mu?
Şimdi böyle değil Zeynep bak.
Yok.
Aha.
Diyorum su getirmediniz mi?
Aha.
Dur gideyim bakayım, ben getirmedim ki. Annemin kestiği hamurları önce burada yengem inceltiyor, bir kez daha makineden geçiriyor. Onları unluyoruz. Ondan sonra şuradan geçiriyoruz. Tel tel oluyor. Şöyle araları da unlayalım. Yoksa bayağı kalın böyle.
Bunu ben vereceğim mi? Anne. Hepsini.
Sonra yengeme götürüyorum. Yengem de böyle tele geçiriyor. O da kuruması için.
Çamaşır gibi asıyorum.
Aynen.
Ee, arkadaşlar bizim eriştemiz tamamen bitti. Bunu da hatta erişte bittikten <laughs> bir gün sonra çekiyorum. Unuttum çünkü bu kısmını çekmeyi. Şu şekilde e, eriştemizi annem fırında e, kuruttu, kızarttı yani üzerini. Ama tam net gözükmüyor rengi de. Şöyle yani burası bu hamur gibiydi. Telde gördüğünüz gibi renkten bu renge geliyor. Böyle aşırı kızarmayacak, böyle siyahlaşmayacak, yakmadan kurutuyorsunuz. Daha sonra annem, bu arada horoz ötüyor. Daha sonra onu annem şöyle bir karton kutuya şu bezi serip arasına koyuyor. Bu şekilde muhafaza ediyor ve bunu bir yıl içinde de tüketiyoruz. Hiçbir şey olmuyor. Herhangi bir böceklenme, işte ne bileyim e, o tarz şeyler olur yani baklagillerde falan. Bunda hiçbir şey olmuyor. Çok da gayet kullanışlı oluyor. Şu şekilde üzerini de kapatıyoruz. Pişireceğimiz zaman gelip buradan alıyoruz. Ondan sonra tekrardan e, ağzını kapatıp burada bekletiyoruz yani. Çok güzel. Hatta yengem pişmiş halini de geçen pişirdi işte. Dün pişirdi, gittik. Yedik onda da, onu da koyacağım bunun sonuna. En sevdiğim hali erişteli, e, mercimekli erişte pilavı. Videomu da artık burada kapatıyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.